Şimdi bak çekim alanımız şu bak.
Şurası.
Şu an şu bölge bak 30 boşluk var yani.
Hmm.
Şimdi buraya geleceğiz. Bunlar metalin yansımaları. Bak 130'a vurdu. Metal olduğu için sayısal değer yükseliyor.
Ha, metal her türlü var yani. O otların orada.
Hı hı. Ha, bak şu, bak şimdi 124, 130.
Olay doğru.
Şimdi boşluğa geldin mi? Bak 36, 28, 44, 36. Şimdi buna geliyoruz.
28'den 133.
Bak şimdi buna gelelim. 104. Bu biraz daha şey. Şu güçlü 122 buradaki.
Hmm.
112, 128. Buralarda boşluğun içi yani.
Hmm.
Şu alan.
Acaba birkaç yerde mi var? Ben tek yerde aldım da.
Ya o manyetik şey.
Ya, dağılıyor içine.
Aha.
Ama en çok buraya göre şurada sinyal alıyor. Doğru değil mi?
Ya çoğu yok. O içinde sonuçta iki nereden attım? Buradan. Bak şu bir dakika. Şu an neredeyiz?
Bir de kablosunda sıkıntı olmasına rağmen. Demek kabloda sıkıntı olmasa bunun çok daha net görecek. Kablosunu halledeceğiz.
Buradan başladım ya.
Şimdi
Bak şu
sınır.
şuradan böyle gittim.
Ha, dikdörtgen bu tarafa doğru dikdörtgen.
Yani şöyle şu tarafımız yani.
Çubuklarla ölçtüğün gibi işte. Aha.
Şu tarafımız. Buradan başladım ya. Bak şura şuraya geliyor.
Hmm. Hmm.
Yani bak ilk başladığım yer bak şu ilk atış yerim bura.
Metin. Hmm.
Böyle gittim ya bak bir gittim.
Ha, sen normalden geniş giriyorsun zaten.
Bak şimdi buradan bak şu kısım var ya bak birinci darbe, birinci atış yeri.
Hmm.
Bak ikinci geldim. Böyle gittim yani tak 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 ikinci de.
Hmm.
Bunu normal yapmayacağım. Burada görüntü kaybı.
Ne yaptın? Kaydettin değil mi bilgisayara?
O ha.
Bir araç daha geldi aşağı.
Buraya mı geldi?
Aşağı. Şey. Şu yerine geldi.
Tamam şey yapalım.
Neyse yabancı değildir zaten. Sıkıntı yok.
Yok yok şey.